Franklin Clinton G T A beşte hatta G T A Online'da bile gördüğümüz üç ana karakterden biridir. Los Santos'ta doğup tüm hayatını burada geçiren Franklin, genç yaşlarda en yakın arkadaşı Lamar'la birlikte çete hayatına atılarak geçimini sağlamak için küçük suçlar işlemiştir. Adamın hikayesi hep daha fazlasını elde etmek, hayatta yükselmek üzerine kurulu ki bunu da Michael'la tanıştıktan sonra başarıyor. Franklin aynı zamanda Trevor'la da arkadaş. Michael kadar olmasa da onu da akıl hocası olarak gördüğü söylenilebilir. Ayrıca kendisini seslendiren Sean Fonteno, San Andreas'ten tanıdığımız Carl Johnson'ı seslendiren kişinin kuzenidir. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında doğan Franklin babasını hiç tanımamış ve annesi o daha küçükken bağımlısı olmuş.
Kokain.
Çocukken babasının ne kadar şiddet eğilimli birisi olduğuna ve annesini dövdüğüne dair hikayeler duyuyormuş ki bu da kadının neden uyuşturucu batağına düştüğünü açıklıyor. Babası annesini Franklin'i hamileyken terk etmiş ve kadının bu bağımlılığı Franklin daha küçük bir çocukken ölümüne yol açmış. Annesinin ölümünden sonra büyük anne ve babasıyla yaşamaya başlayınca Tanya ve G B ile tanışıyor. Bu karakterleri çekici yan görevlerinde görebilirsiniz. Sokak yaşamına başladıktan sonra yaptığı ilk iş J B ile sigara satmak olmuş. İşler bir süre iyi gitse de büyük babası tarafından yakalanmış ve bu kişiler de ölünce teyzesi Dennis'le aynı eve taşınmış. Franklin'in Lamar, Tanisha ve Tanya ile birlikte liseye gittiği de biliniyor fakat bilinmeyen bir sebepten öğretmenine saldırdığı için liseden atılmış. Bu sıralarda çete hayatı ve illegal madde satışına başlayan Franklin, araba hırsızlıkları ve küçük çaplı banka soygunları yapmış. Hatta ilk vurgunundan iki yüz dolar kaldırmış fakat boya paketi patladığı için para kullanılamaz olmuş. iki bin sekiz yılında hapse girdikten sonra salınmasının ardından bu hayatı geride bırakıp meşru işler kovalamaya başlamış. Tanisha kısa bir süreliğine Franklin'le birliktelik yaşıyor ama abisinin ölümünden sonra onun bu yaşam stilinin ona zarar vereceğini düşünerek ondan ayrılıyor. Hikayesinin başladığı iki bin on üç yılındaysa Lamar'la birlikte Ermeni bir iş adamı Simeon için çalışmaya başlıyor. Tabi her ne kadar iş adamı desem de adam bildiğiniz tefeci. İnsanları borçlandırarak onlara araba satıyor, taksitlerini ödemeyince de araca gidip el koyuyor. Bu el koyma işini de Franklin'le Lamar yapıyor tabii ki. G T A beşteki olaylarına girersek bu video bildiğiniz bir özet videosu olur. Çünkü oyunun hikayesinin büyük bir kısmı bu adamın üzerinden dönüyor. Detaylı öğrenmek isterseniz yirmi dakikada G T A beş hikayesi videosunu seyredebilirsiniz. Yine de birkaç cümle söylemek gerekirse Michael'ın oğlunun arabasını geri alma işinde Michael'la tanışıyor ve sonradan evine gittiğinde ikili birlikte bir şeyler içip sohbet edecekken Jimmy'nin kaçırılmasıyla tüm plan değişiyor. Burada partnerlik yavaş yavaş kurulmaya başlasa da asıl kırılma noktası Michael'ın tenis koçunun evini yıktığı yer. Sonradan bu ev Martin Madrazo isimli bir iş adamına ait çıkıyor ve parasını ödemek için Michael soygun yapmaya geri döndüğünde Franklin'i de dahil ediyor. Adam bakıyor çete hayatının güzel bir getirisi yok ve bütün işleri kötü gidiyor. Bu vurgun sonrası Michael'ın işlerinin vazgeçilmez bir ekip üyesi oluyor.
Hatta kendisinin şöyle bir sözü de var. Senle bir vurgun yaptım, hayatım boyunca kazanmadığım kadar para kazandım. Hikayenin geri kalanını zaten biliyorsunuz. Trevor'la tanışıyor, bu eski dostların arasındaki garip ilişkinin içinde buluyor kendini. iki yüz milyon dolar değerinde altını çalıyorlar ve oyunun sonunu belirleyen teklif yine Franklin'e yapılıyor. Asıl ilginç olansa adamın hikayesinin G T A Online'da da devam etmesi. Son vurgunundan yaptığınız seçime göre dokuz ila kırk iki milyon dolar arasında para kaldıran Franklin artık bu hayatı tamamen geride bırakıyor ve yaptığı yatırımlarla birlikte meşru bir iş adamı oluyor. Tanisha ile evlenip bir aile kuruyor, hatta çocukları bile oluyor. Online'ın geçtiği zaman yani iki bin yirmi birde çocukları okula gitmeye bile başlamış. Peki bizim karakterimizle bağlantısı nedir diye soracak olursanız, Franklin'le ünlülerin problemlerini çözen ortak bir şirket kuruyorsunuz. Vinewood elitlerinin yaşadığı üst düzey toplum problemleri nedir bilmiyorum ama Franklin'i az çok tanıyorsanız çözüm yollarının nasıl olduğunu tahmin edebilirsiniz. Ayrıca bu görevler sırasında kendisinden eski dostları Trevor ve Lester'la yaşadığı maceraları iyi hatırladığını, Michael'la hala irtibatta olduğunu duyabilirsiniz. Sizden gelen yorumlarda online'da çok güzel hikayeler olduğunu duymuştum ama bu videoyu hazırlayana dek hiç araştırmamıştım. O görevlerden biri de doktor Dre'nin içinde yayınlanmamış şarkılarının olduğu telefonunun çalınmasını içeriyor. Kimin çaldığını bulmak ve icabına bakmak derken galiba ünlülerin yaşadığı problemleri çözen şirketin nelerle uğraştığı belli oldu. Kişilik olarak baktığımızda Franklin hırslı, ellerini kirletmekten korkmayan, sakin ve rasyonel bir adam. Oyunun senaryo yazarı Dan Houser bu özelliklerin Michael'a güzel bir zıtlık olacağını düşünmüş. Aralarındaki dostluğun sadece suç partnerliği değil de gündelik hayatta da devam etmesi bu ikili arasında bir nevi baba oğul ilişkisi oluşmasını sağlıyor. Franklin'in babasını küçükken kaybetmesi ve Michael'ın da oğlundan şikayetçi olması göz önüne alınırsa bu pek de şaşırtıcı olmaz. Hatta Michael kendisini tanıtırken her zaman sahip olmak istediğim oğlum diye tanıtıyor. Franklin hem Michael'dan hem de Trevor'dan çok daha sakin birisi. Bunu görevlerde stresli anlarda bile paniklemeyip işi başarılı bir şekilde halletmesinden anlayabilirsiniz. Lamar kendisine bazen çileden çıkarsa da yine de dostlarını önemsiyor ve birçok problemlerini çözmede, başlarını dertten kurtarmada yardımcı oluyor. Franklin eski dostları tarafından kibirli, vefasız, dostlarını terk eden biri olarak suçlansa da Michael ve Trevor için yaptıklarına bakarsak pek de haklılık payları yok. Franklin'in hırsı aynı zamanda onun en büyük zayıflığı. Lester için yaptığı işlerle parasını katlayıp harika bir evde otursa da Lamar'la yaptığı işlere bakarsanız cebine tek bir kuruş bile girmiyor ve birçok kez ölümün kıyısından dönüyorlar. Diğer iki karakterin aksine Franklin oldukça düzenli ve temiz birisi. Hatta karakter değiştirme ekranında kendisini birçok kez ya arabasını temizlerken ya da motorunu silerken görebilirsiniz. Ayrıca başarısızlıkları ve Tanisha'nın ayrılmasıyla birlikte Franklin'in kendinden nefret ettiğini ve depresyonda olduğunu da söylemek mümkün. Bunu açık açık dile getirmiyor ama evindeki komik sopadan kullanırsanız ne kadar yalnız ve boş hissettiğine dair yorumlar duyabilirsiniz. Hatta suçlu olduğu için pişman olduğunu, Ama bırakamayacak kadar da dibe battığını söylüyor. Zaten sahne geçişleri de adamın yalnız olduğunu kanıtlar nitelikte. Ne zaman Franklin'e geçseniz ya evinde takılıyor ya da tek başına motor sürüyor. Özellikle oyunun sonunda C değil de diğer sonları seçerseniz bu yalnızlık artık iyice artıyor. Çünkü kimi öldürürseniz öldürün, sağ bıraktığınız karakter artık sizinle iletişim kurmayı reddediyor. Oyunda Franklin fit ve modadan anlayan biri olarak tasvir ediliyor. Karakterlerin kıyafet dolaplarına baktığımızda en fazla kombine sahip olan sanırım kendisi. bir seksen beş boyuna sahip olan bu karakter, arkadaş aktiviteleri yaparsanız Michael'a eskiden şişman olduğunu söyleyecektir. iki bin yirmi bir G T A Online yılına geldiğimizde ise adam artık yaşlanmış, saçlarında griler ve top sakalı var. Franklin diğer karakterler arasında en genç olanı ve bu yüzden kondisyonu en yüksek kişi. Arabaları çalmakta olduğu kadar sürmekte de iyi. Özel yeteneği sayesinde bir çeşit odak moduna girerek zamanı yavaşlatıyor ve keskin manevraları daha kolay halledebiliyor. Başlangıçta on saniye kullanabildiğiniz bu yetenek maksimum seviyede otuz saniyeye kadar çıkıyor ve araç sürerken atış yapma yeteneğinizi de büyük ölçüde arttırıyor. Tırıvırı bilgilere gelecek olursak oyun boyunca doğum tarihinden bahsedilmemiş olsa bile araç plakasının F C bin dokuz yüz seksen sekiz olmasından anlaşılabilir. Kendisi her ne kadar ciddi bir şey olmadığını iddia etse de on üç yaşındayken Burger Shot'ın arkasında Tanya ile bir şeyler yaşamış. Ne olduğunu söylemeyelim. üç ana karakter arasında Franklin hayvanlara karşı en merhametlisi. Bunda da bir evcil hayvanının olmasının payı büyük. Michael ve Trevor araçla bir hayvan ezdiklerinde sarkazm ve kara mizah kullansa da Franklin üzgünüm küçük dostum gibi cümleler kuruyor. İmza renginin yeşil olması çete hayatıyla bağdaştırılsa da bu renkler karakterlerin kişiliklerini temsil ediyor olabilir. Yeşil zeka ve varlığın rengidir. Bu da para kazanma sevdası ve hayatta yükselme arzusunu yansıtıyor olabilir. Franklin diğer karakterler arasında en normal uyku süresine sahip kişi. Uyuduğunuzda zaman sekiz saat ileri atıyor. Bu süre Michael'da altı iken Trevor'da on iki. Aynı zamanda kendisi Jen'in pozisyonunda uyuyor. G T A San Andreas'in ana karakteri C J ile birkaç benzerliği de var. İkisi de Los Santos'ta yaşayan Afrikan Amerikan, ikisi de sakin, para kazanma odaklı, ikisi de çete hayatıyla içli dışlı ve ikisi de babasını hiç tanımamış. Franklin hakkında daha detaylı bilgi edinmek isterseniz yirmi dört bölümlük seriyi izleyebilir veya yirmi dakikada G T A beş hikayesi videosuna göz atabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz daha fazlası için bana motivasyon sağlamak adına like ve yorum atmayı unutmayınız. Her bir yorumunuzu okuyor, sorularınıza cevap veriyor ve mantıklı bir tavsiyede bulunduysanız dikkate alıyorum. Maddi destek olmak isterseniz katıl kısmına göz atabilir, tek seferlik desteklemek isterseniz de süper teşekkürü kullanabilirsiniz. Benim param yok, öğrenciyim, sadece izliyorum derseniz videolarımı sosyal medyada paylaşarak da destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Trevor Kimdir videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.